Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir dersimde daha hoş geldiniz. Nasip olursa bu dersimizde ilal kaidelerini öğrenmeye çalışacağız, başlayacağız. İlal kaideleri adı üzerinde, yani ilal var. Bir fiilde, efendime söyleyeyim bir kelimede bir problem mevcut. Asıl harflerinden dönmüş. Kendisinde bir takım değişiklikler meydana gelmiş. Bu değişikliğin ne olduğunu, bu değişikliğin neyden kaynaklandığını tespit etmeye çalışacağız. Tespit etmeye çalışacağız ki mu'tel fiiller kısmına, illetli fiiller kısmına girdiğimiz zaman meseleleri daha rahat kavrayabilelim. İlal kaideleri bunun için gereklidir. Peki biz ilal kaideleri niye öğreniyoruz? Mesela kâle aslında kaveleydi, vav gitti yerine elif geldi, bu kâle oldu diyoruz. E de zaten Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde, Arapçada hep kâle diye geliyor zaten. Hep kâle olarak geliyor, hiç kavele olarak gelmiyor. Zaten karşımıza çıkmayacak bir şeyi biz niye öğreniyoruz diye soracak olursanız şunu söyleriz. Bizim bir usulümüz, usulümüz var, bir aslımız var, bir uslubumuz var değil mi? Arapça öğrenirken biz ne diyoruz? Sarf ilminde Arapça öğrenirken ne diyoruz? Bizim otuz beş tane babımız var. Yani otuz beş tane, mesela sahih fiil üzerinden gidecek olursak otuz beş tane babımız var. otuz beş tane veznimiz var. Zaten bu vezinleri Arapçayı hareketsiz okuyabilmek için öğreniyoruz. Tamam, otuz beş tane babın tamamını öğrendik. Bütün vezinleri öğrendik. Faale yef'ulu, faale yef'alu, faale yef'alu, faule yef'ulu, faile yef'alu gibi vezinleri öğrendik. E sonra otuz beş tane bab dedik. Bunu efendime söyleyeyim zihnimize iyice kodladık. Sonra karşımıza geliyor ki kale. Efendime söyleyeyim. Veyahut da kail gibi. Yani faale diye bir vezin mi var ki karşımıza kale çıkıyor? Hani otuz beş tane vezin vardı? He, biz diyoruz ki aslında kale yani faale diye bir vezin yok. O aslında faaleydi. Ancak bazı durumlardan dolayı ilale uğradı, değişikliğe uğradı. Faale gibi efendime söyleyeyim görünüyor. Aslında bunun aslı faaledir diyerek yine bunun otuz beş babtan birinci baba ait olduğunu anlamak için bu ilal kaidelerini okuyoruz. Yoksa öbür türlü otuz beş tane değil otuz beş bin tane bab, tabi mübalağa ediyorum ben. otuz beş bin tane bab türetmemiz gerekir. otuz beş bin tane efendim vezin türetmemiz gerekir. Faale, fiile, faale bir sürü vezin türetilir. Bu, bu, bu türetmenin sonu gelmez. Dolayısıyla Arapça hakimiyet sağlayamayız. O yüzden hiç uğraşmaya gerek yok. Birkaç sayfalık malumatla bu ilal kaidelerini öğrenerek aslında karşımıza çıkan vezin dışı bütün fiillerin zaten otuz beş babtan bir vezne ait olduğunu anladığımız an olay çözülüyor. Ne kadar artık ilalli fiil gelirse gelsin meselenin ana, ana unsuruna, meselenin dibine, köküne inmeyi başarabiliyoruz. Umarım meramımı güzel bir şekilde anlatabilmişimdir diyorum ve hemen meseleye giriş yapıyorum. Bismillah.
Sümme alem. Bu kadar ilmi sana anlattıktan sonra bil ki evvelen, sümme alem, evvelen şunu bil. Ennehu la budde, muhakkak ki, yani mesele şu ki la budde gerekir. Likulli sarrafin, sarf ilmiyle uğraşan herkes için gerekir. Ne gerekir? Min marifeti ahkamil i'lal ve kavaidihi. Efendime söyleyeyim, ilalın ve ilal kaidelerinin hükümlerini, ahkamını bilmek gerekir. Muhtasaran, kısaca dahi olsa başlangıç itibariyle bunları kısaca muhtasaran dahi olsa bilmek gerekir. Neyden önce? Kablel bidayeti bi ebvabil mu'tel. Mu'tel fi bablara, mu'tel fiilin bablarına başlamadan önce bilmek gerekir. Hatta yeshele aleyh. Ta ki o talebenin üzerine, o sarrafın üzerine bu meseleleri anlamak kolay olsun. Peki. Kavaidül i'lal, i'lal kaideleri. İ'lal ne demektir? İ'lal, kalbu harfil illeti. İllet harfini değiştirmektir. Ev hasbuhu veyahut da onu hasbetmektir. Ev teskunuhu veyahut da sakin kılmaktır. Bir nakli hareketi, bir naklil hareketi ev hasfiha. Harekeyi naklederek veya hasfederek efendime söyleyeyim illetli harfi ya sakin kılmaktır. Tersten topluyorum şu an. Ya hasfetmektir veyahut da harfi çevirmektir. İlal bundan ibarettir. Peki. El kaidetul muteallikatu bil vav vel ya. Vav ve ya ile alakalı, hani vav ya elif diyorduk ya, vav ve ya ile alakalı bizim ilal kaidelerimiz. Birincisi. Bunları iyi bir şekilde dinleyin lütfen. E, not alın, yazın, mefhumunu muhakkak çıkartın. Yani dersten ne anladıysanız bunu muhakkak deftere yazın. Bu ilal kaideleri mühimdir. Daha doğrusu ilali anlamak mühimdir. Birincisi, el vavu vel ya'u, vav ve ya izâ teharreketa, harekeli oldukları vakit. Ve enfetaha ma kablehuma, ma kablileri de öncekileri de fethalı oldukları vakit kulibeta elifen, elife kalbolunur, kalbolunurlar, elife çevrilirler. Nahvu kâle ve kâle ve gaza ve rame gibi. Asluha bunun aslı neydi? Kaveleydi. Vav harekeli, ma kabli fethalı, vav'ı ne yapmışız? Elife çevirmişiz. Kâle olmuş. Ve e, keyele idi, gazeve idi, rameye idi. Asılları bu şekildeydi. Kural gereği kâle, kâle, gaza ve rame oldular. İkinci kaidemiz el vavu vel ya'u. Vav ve ya harfleri izâ kânetâ oldukları vakit, sakineteyni, sakin oldukları vakit, ancak bir sükûnun aridin, arizi bir sükunla sakin oldukları vakit, ve enfetaha ma kablehuma, ma kableri de fethalı oldukları vakit, kulibeta elifen, elife kalbolunurlar. Nahvu ekame ve ebaha gibi. Aslında ekvame idi, ebya'a idi. Buradaki vavların ve ya'ların e, sükunları arizidir. Bazen harekeli olurlar, bazen sakin gelirler. Bundan dolayı ne oldu? Ekame ve eba'ye dönüştüler.
Üçüncü kaidemiz el vavu, vav harfimiz İzâ kânet sâkineten, sakin olduğu vakit ve enkesere mâ kableha, ma kabli de kesre olduğu vakit kulibet yâen, yâ'ya kalbolunur. Nahvu mi'adun. Aslında miv'adun idi. Miv'adun. Hem dile ağır geliyor zaten. E, kural gereği vav'ımızı ya'ya kalbettik. Mi'ad yaptık. Dördüncü kaidemiz el vavu, vav harfi izâ kânet tetarrafet. Yani tatarrafet kelimenin sonunda vaki olduğu vakit ve enkesere ma kableha, ma kable de kesre olduğu zaman kulibet ya'en, ya'ya kalbolunur. Vav kelimenin sonunda gelse, makabli de efendime söyleyeyim e, e, kesralı olsa ya'ya çevrilir. Nahvu guziye ve ganiye'de olduğu gibi. Aslında guzive ve e, gabive idi. Ne olmuşlar? Kural gereği dönüşüp guziye ve gabiye olmuşlar. Zaten bu ilal kaideleri genelde dile ağır geldiği için yapılan şeylerdir. Zaten okuyuşta da efendime söyleyeyim o meseleyi fark ediyorsunuz. Ekran kaydı, özür diliyorum. Evet. Beşinci kaidemiz el vavu, yine vav harfimiz İzâ vakaat, vaki olduğu vakit, geldiği vakit fi lamil fi'li, lamel fiilde geldiği vakit. Rabiaten fesaden, e, dördüncü veya beşinci harf ise o sıradaysa yani lamel fiilde gelecek. Dördüncü veya efendim dörtten sonraki sırada vaki olacak. Ve lem yekun ma kableha madmumen, ma kabli de dammeli değilse kulibet yaen, ya'ya kalbolunur. Nahu a'ta gibi. Aslı neydi bunun? A'ta ve idi. A'ta ve. A'ta ve. Olmaz. Dile zor gelir. A'ta olur. Bu şekilde kalbolunur. Altıncısı el vavu vel ya'u, vav ve ya harfli harflerimiz İzâ vaka'ata, vaki oldukları vakit ba'de elifin zaidetin, zait elifin zait eliften sonra vaki oldukları vakit kulibete hemzeten, hemzeye çevrilirler. Nahu kailun ve kailun. Değil mi? Mesela kail kelimesi Kur'an-ı Kerim'e çok geçer. Söyleyen, diyen kimse anlamında. Ha bunun aslı neymiş mesela? Kabil imiş. Kabil. Ancak e, ziyade zait eliften sonra vaki olduğu için ne olmuş? Bu hemzeye çevrilmiş, kail olmuş. Hem dile de kolay geliyor. Efendim kail de kail olmuş. Peki yedinci kuralımız el ya'u, ya harfi izâ kânet sâkineten, sakin olduğu vakit. Ve mâ kableha madmûmen, ma kable de dammeli ise kulibet vaven, vava çevrilir. Çünkü damme neyi çeker? Damme vav'ı çeker.
Efendim söyleyeyim kesra ya'yı çeker. Nahvu yusiru da olduğu gibi. Aslı yusiru idi. Söylenmiyor bile zaten. Yusiru dile zor geliyor. He, damme ne yapmış? Vav'ı celbetmiş. Yusiru olmuş kural gereği. Sekizinci kuralımız e, tuhzeful vav. Vav'u hasfe götürüyoruz. Vav'u hasfediyoruz. Yani ortadan kaldırıyoruz. Ne zaman? İzâ vakaat beyne ya'in ve kesretin. Vaki olduğu vakit. Ya harfi ile kesralı bir harf arasında vaki olduğu vakit vav gidiyor. Nahvu ya'idu'da olduğu gibi. Aslı yev'idu idi. Ya ile kesra arasında gelmiş. Ya'idu olmuş. Dokuzuncu kaidemiz tuhzeful vavu. Yine vav hasfe gidiyor. İza vakaat. Yine vaki olduğu vakit, geldiği vakit beyne ya'in ve harfi halkin. Ya ile boğaz harflerinden bir harf arasında vaki olduğu vakit yine vav'ımız ortadan kalkıyor. Nahu yehebu. Aslı yevhebu idi. Ya ile mesela H boğaz harfidir. H arasında vaki olmuş. Yehebu olarak e, şeklini almıştır. Onuncu kaidemiz el vavu vel ya'u, vav ve ya harfleri izâ taharrekete harekeli oldukları vakit bir. Ve kâne mâ kablehuma, makabillerinde ise harfen sahihen sakinen, sahih ve sakin bir harf olduğu vakit ne oluyor? Nukilet hareketuhuma ilel harfi sahih. Bunun harekelerini ne yapıyoruz? Sahih harfe naklediyoruz. Nahu tekulu veya yekulu de olduğu gibi. Bunun aslı yekvulu idi. Yekvulu. Ancak harekeliler makabillerinde sahih sakin bir harf var. O zaman harekeyi hop bir öncesine gönderiyoruz. Yekulu oluyor. Zaten dile de böyle daha kolay geliyor. Biz de zaten bu şekilde böyle okuyoruz. Peki. Bu meyanda bilmemiz gereken son kural ve kaidedeyiz. El vavu vel ya'u. Vav ve ya harflerimiz izâ taharreketa harekeli oldukları vakit. Daha ve vaka'ata vaki oldukları vakit fi lamil fi'li, lamel fiilde vaki oldukları vakit daha ve ma kablehuma harfun mutaharrikun. Efendime söyleyeyim, e, makabillerinde ise harekeli bir harf var ise uskinete sakin kılınırlar. Mâ lem yekun mensuben, nasb haletinde gelmedikleri müddetçe sakin kılınırlar. Bir, vav veya harflerinden biri harekeli olacak. İki, lamel fiilde vaki olacak. Üç, makabillerinde harekeli bir harf olacak. Dört, nasb olarak başına nasb edici bir edat olmadığı sürece de yani sakin kılınır. Nahvu yagzuvu idi. Ne oldu? Yagzu oldu. Kendileri harekeli, lamel fiilde vaki olmuşlar. Makabilleri de harekeli. Efendim, nasb edici bir edat da olmadığı için ne yapmışız? Bunu sakin kılmışız. Yagzuvudan yagzu olmuş. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam Yani Allah için biz zaman, vakti zamanı geldiği zaman, hareketsiz metinleri okuduğumuz zaman bu ilal kaidelerini nasıl yapacağız? Yani nasıl böyle oturtacağız zihnimize derseniz, ben derim ki zaten bunları Arapçaya aşina ola ola otomatikman yapıyorsunuz. Yani yagzuvu demiyorsunuz. İnan ki sırıtıyor. Şu an anlamıyor olabilirsiniz ama mesela yakulu demeyeceksiniz. Hep yakulu diyeceksiniz. Yakulu, yakulu, yakulu diyeceksiniz. Zaten bunlar zamanla oturuyorlar. Bizim burada önemli olan bunlar niye böyle olmuş? Başka bablar da mı var dememek için aslında bunlar da otuz beş bablardan bir babtı. Bazı nedenlerden dolayı değişikliğe uğramış, asılları budur diyebilmek için bunları öğreniyoruz. Zamanı gelince inşallah metinleri okuduğumuz zaman çok rahat bir şekilde yaptığımızı, yap-, yaptığınızı göreceksiniz diyorum. Ve sizlere Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.